Ya oğlum ben T R serverinde niye Chamber aldım ya? <laughs>
Bir de Chamber'a nerf gelmiş amına.
Aha Allah'ım sana şükürler olsun. E bir de Chamber'a nerf gelmiş.
Neler oluyor kanks?
Nasıl oynanacağını da hiç şey yapmıyorum amına koyayım.
Başka figürler çağırmayı denedin mi Sky?
Oy, Kral Sky almış.
Valla
Aslan falan.
Ne o öyle?
kardeş eski günler eski günlerin aklına
Eski günler
Bir ara denedim.
ya.
lay.
Ama pek...
Ahbabı. At bu
Healer'ımız var amına koyayım.
Evet, bağlantı koptu. Remake'e hazırla. Wote.
Yazdım kardeş. Slash remake. Kalsın orada.
A yok. A yok.
A var, A var, iki A var.
Var.
Mid var, mid var.
iki A.
Geçmez mi?
Saldım wote buraya.
B girdi.
S C S L.
Var mı?
Sevgimiz A F K B girdi.
Bitmiştir.
Öldü mü la?
Bak ben de çıkacağım oyundan ona göre ha. Abi.
Geçeceğiz de gelir belki ya.
Yo, ben de çıkacağım.
Oo.
Hastaneye gideceğiz.
Neymiş amına koyayım.
Ver remake.
Ben hemen sizi bir kazandırıp gideceğim. İnşallah F F atarlar.
Atın beyler.
Verelim mi vermeyelim mi? Aa vermediler lan. Niye vermediler?
Kanka, niye vermediniz?
Beyler remake. Alo.
Jet. Jet.
Ha?
Niye F altı bastın kanka?
Kim bastı abi? Remake verdim lan. F F değil amına koyayım.
Ben de kullanamadan o kullanamadan gitti ha.
Aa siktir. F F sandım reis.
İyi kardeş şu oyunu oynarız, kaybettiniz mi? Sikeyim böyle oyunu.
Reis hızlı hızlı oynayalım. beş yapalım F F atarlar.
Wote sen de mi kör oldun?
Kör oldum aynen. Abi yaptıkları işe bir bak.
İyileşsin ekibi.
Kafalarını siktiklerim ya. Bak açıp söveceğim şimdi
Kamera bak sen.
Oo.
ya.
Kameraya kameraya.
Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Amına soktuğumuz salaklar ikinci round'dan F F mi veriliyor? Amına kodumun aptalları.
Bir düşman kaldı.
Bu çocuğu.
F F sandım diyor orospu çocuğu, ilk round'dan F F mi veriliyor ya?
Bak ne diyeceğim.
Yok abi bu haksızlık ama ya. Böyle bir şey olabilir mi amına koyayım? Bir de söylüyorum remake veririz diye amına koyayım. Salak ya. Ben de heves meves kalmadı ki o amına koyayım böyle oyunum ben ya.
Abi ama senin için geliyor daha zaten.
Bu orospu çocukları gelmeye başladı. Hastaneye gidecek. Ananı sikeyim hastanenin seni. Orospu çocuğu. Yok kardeş bizim sayfaya baksana sıfır amına.
Ne diyordu? Ben A sokmam kanks diyordu değil mi?
A'ya geçeyim mi?
Sen geç kanka.
Tamam geçeyim.
Ha böyle koparma ya.
C'ye gitsin.
O başkasıydı o. O ilk eldeki ama.
Ha doğru, <laughs> o ilk geldi değil mi lan, bu değil daha.
<laughs>
Kanka short'a
<laughs> A F K sizin base.
Oğlum şimdi adamlar bana
Bu da
Dayı oğlum niye yemek vermediniz lan?
gelecek.
de oyundan. G G.
Ya oğlum adamlar benim base'e gelecek. Yapma şunu amına.
<laughs> Seni ben amına koyayım. Adama niye popim pik yapıyorsun amına koyayım?
Şahin kör oldu.
Şey kuruyor.
Adam niye geldi?
Spike yerleştirildi.
Çıktı.
yıl var mı?
Flash diyor ki yarraydık, buraya nasıl gireceğiz amına koyayım?
Düşman Omen'ı öldü.
Ver şunu bana ya. Burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum adamın çıktığı yere bir bak. Kafasını. La git N F altısı amına koyayım ya. Yarraklar remake F beş vermiyorlar amına koyayım.
Task istiyor.
Gelin kardeş Odin.
Adamı görmeden ölüyorum. Ya sikerim öyle oyunu ha şimdi.
Ne geri oğlum, adam sikti beyi amına.
Oh be!
Double'lar girdi.
Şahin uçtu, kör oldu.
Ananı sikeyim adam. Backside B.
Ne yapabilirim ki?
Hiçbir şey yapamam Fatih, hiçbir şey yapamam. Buna hiçbir şey yapılmaz Fatih.
Ezelim şu malı.
Orbal'la ultim gelsin.
Mid'den pikleyek gel, double pick atalım gel. Cypher pikliyor amına koyayım. Yürek yemiş amına soktuğum oyuna girmeden önce benim yarrağım.
Ultim hazır.
Analarını siktik Fatih.
Ya anasını sikeyim. Hadi bakalım.
Pikleyin kahpeler.
Duvarcı.
Şahin'in kör oldu. Birini buldum.
Ananı sikeyim la.
Spike.
Ultim var. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama.
Yapma. Bir sike yaramaz ki.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok ya. Sarmıyor ya. Vallahi Valo'dan da çıkalım ama.
Geldi geldi. Evet evet.
Bu ne amına koyayım ya.
Önünde lan.
Harbi tilt oldum ya.
Oğlum F F vermiyorsunuz.
Aa.
Remake de vermiyorsunuz. Niye amına koyayım? Ya tamam üç tane site var, dört kişi amına koyayım.
Bilirim. Şifa lazımsa haber verin.
Olmuyor, anladın mı? Hani neyine güvendin de remake vermedin?
Harbiden, Harbiden kim, kim verir verir vermiyor kanka?
Valla remake'i başlatan benim amına.
Yüksek ihtimal Jet vermedi kanka.
Anla ki kanka yap yap yok yok.
Anla yok yok.
Böyle internetin amına koyayım. Aha orba alırken ölmedim, kaç.
Mevta.
Aa short var la.
Kullanırım.
Short var, ben short'a döndüm. A girdi, A girdi.
Flash'ını atarım.
At. Öldü.
Gömüldü.
B bir. Helal.
Easy beyler.
Yaratıklarımdan birini görüyorsanız bu iyi bir şey, tamam mı?
Tahtal ultim geliyor. Beyler döndürürüz bu arada ya.
Sikim kalktı.
Sen biraz gerginsin. Galiba.
Ya oğlum sen ne yaşamışsın amına koyayım.
<laughs>
Koparttın beni şu an.
Sikerim. Bir gergin olan ben bir şey etme amına koyayım.
Backside. Bir side side backside.
Şahin uçtu. Kör oldu. Ayakta
Ananı.
Ananı sikeyim, üstü altı ne?
Ha Jet ananı götünden sikip öldüreyim orospu.
Oğlum amına soktuklarım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Annen.
Kör oldu.
Özür dilerim.
Senin de ananı sikeyim Jet ya, orospunun çocuğu.
Lay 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 lay.
Bir daha aç lan ha.
Ay!
Gülme orospunun çocuğu Jet.
Niye lan?
Amına koydum ben oğlum seni.
Niye?
Beyler birbirinize küfür etmeyin.
Ananın amı diye orospunun çocuğu.
Beyler. Beyler birbirinize küfür etmeyin.
Ya ederim ama ederim lan ederim amına koyayım.
Beyler, beyler, beyler sakin.
Ya niye remake vermiyorsun orospunun çocuğu, niye niye amına koyayım ya. Senin o ananı bacını sikeyim ben ya. Amına koyduğumun doğurduğu.
<laughs> Bu O B B olabilir mi?
Abi niye küfür ediyorsun ki?
Sesi benziyor buna.
Canım istiyor amına koyayım. Canım ananı sikmek istiyor böyle sert sert amına koyayım.
Niye ki?
Hey, beyler, beyler, sakin,
Pompalaya pompalaya.
on santim mi abi?
beyler.
Eyvallah.
Ananızı siken.
Spike düştü. Spike taşıyıcımız düştü. Ayakta kalan son oyun.
Da.
<laughs> Helal bıç. Uy, sen nesin böyle Cypher?
Helal.
Eğim King amına koyayım.
Nesine nasılsın amıyım.
Sürümün peşine takılın. Bilecekler.
Helal Cypher, çok iyisin.
Anan daha iyiydi üstündeki.
Bir şey sormak istiyorum.
İzin vermiyorum orospunun çocuğu.
Maymun orospu çocuğu.
Kanka adam düzgünce konuşuyor.
Maymun.
Lütfen sen de düzgünce konuş, barışalım
Maymun.
Adım
amına koyayım.
Konuşamaz benimle düzgünce amına koyayım.
attırmayalım.
İstemiyorum barışmak.
Barışalım amına koyayım ya. Bebeğiyle barışın ya. Kardeş sanırım bomba yok, kaç.
Uyusun da büyüsün.
Ananı sikem. Adam klasik main.
Spike A'da düştü.
Aldı oğlum. Ananı sikeyim, ses verdim.
Aynen ses de ver.
Şahin uçtu.
Ananı sikeyim, flash'ım geldi, ben bunu yaparım.
Şahin uçtu. Bir düşman kaldı.
Helal lan. O neydi patron?
<laughs> Cypher'ın siki gibi sert giriyoruz hadi A'ya. Cypher gel. <laughs> Cypher abi gel.
Gel aslanım.
Cypher! Ananı sikerim gelsene ya orospu. Amına kodum trip atıyor bir de ya. Orospu çocuğu gay midir nedir amına.
Ultim hazır.
Beyler.
Kanka ben bir şey soracağım ya.
Kanka ya. Yapmasam mı ya?
Orospunun çocuğu ya oğlum bir şey sorarım sana amına koyayım. Sen niye remake vermedin?
Çok kötüsün, çok kötü. Abi yanlışlıkla vermedim diyorum ya sana ya.
Bana niye remake vermedin? Niye amına koyayım? Ya siktir git ananı bacını sikeyim ya.
Cypher gülüm gülüm Vandal alsana ya.
Yarrağımı yiyin amına koyayım.
Aç kalırız bro.
Hepinize yeter. Hepinize hepinize yeter.
Eyvah.
Yarısını dün yediğin için orospunun çocuğu.
Aç kal aha aç kaldık amına koyayım.
Yarısını dün yediğin için amına koydum bu çocuğu.
Açtık orucu hadi beyler.
Sakin ol.
Amına koydum yollarımı söyledim hepinizi. Siktirin gidin.
Teçhizat lazım.
Falan
Ananızı bacınızı sikeyim.
Alsana ya. Az oyun oynayak ya abi.
Ayıp ayıp ayıp.
A'da düşman var.
Amına sokarım gel.
Reis arka gelmiyor.
Ben C'ye gidiyorum ya beyler, görüşürüz.
Şahin uçtu.
Wotean C'ye geç çabuk Wote.
Ana.
Ananı sikeyim. Beyler beyler bombayı koş koş koş
Ya geri zekalı.
Senin aklını sikeyim.
koş.
Yok edemezsiniz.
Amına soktuğum burada la.
Oturdu mu lan? Oturdu vallahi oturdu, yarraydık amına
Burada la biri. Önümde biri.
Oy oy.
koyayım.
Afrika değil, Afrika değil.
Kulağımı siki harbiden.
Çözüyor çözüyor bombayı.
Kaydı aldık gitti C'ye kurdu ananı bacını.
Reis vur vur vur.
Abi ya.
N T.
Niye böyle bir şey oldu ki? Biz ne güzel sayda girdik amına koyayım.
Ananı sikerim ha orospu çocuğu.
Cypher gel aya oğlum.
Aya gelsene orospu çocuğu.
Hızlı ol ananı bacını sikerim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Wote aldım.
Aferin orospunun çocuğu. Kötü orospu evladı.
Bir ve Ama solunda.
on iki santim yarram varsa adam gibi yemin ederim.
Temizlendi.
Amına koydumun dolu seni.
on iki santim üstü
Lav orospu evladı.
Amına koyayım ya.
ya. Doğru söyle.
Savunucular kazandı.
on iki santim üstü mü lan?
Anana selam söyle orospunun çocuğu.
Beyler, beyler.
Cypher sus sikerim ha.
Dudağıma sürmesin sikim
Yavşak.
Burası medeni bir ortam.
bokşana.
<laughs>